Cedric ve Chen, o tatlı çizgi film ikilisi Zodyak sahnesine fırlasa ne olurdu? Hiç merak ettiniz mi? Cedric, o sarışın, biraz sakar, kalbi kocaman sekiz yaşındaki aşık çocuk kesin bir koç olurdu. Cesur, atılgan ve Chen'e olan aşkıyla gözü hiçbir şeyi görmüyor. Tam koçun önce dalar, sonra düşünür enerjisi. Ama sabırsızlığı yüzünden Chen'i etkilemek için yaptığı planlar hep çuvallıyor, değil mi? Komik ama Cedric'in "Chen, bu çiçek senin için" deyip yanlışlıkla Nicholas'a vermesi tam Koç burcu kazası. Chen ise o sakin, zarif ve biraz gizemli Çinli kız tam bir terazi. Dengeli, kibar ve herkesle iyi geçinen bir hava burcu. Cedric'in çılgın planlarına gülümseyerek katlanıyor ama bir yandan da Nicholas'ın havalı hediyelerine kayıtsız kalamıyor. Terazinin kararsızlığı Chen'de de var. Cedric mi, Nicholas mı derken kalbi bir terazide sallanıyor. Ama o tatlı gülüşüyle herkesi büyülüyor. Tam bir terazi cazibesi.